Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Suriye'de çok sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sınırımızın hemen karşı tarafındaki Ayn İsa vuruluyor. Dün gece saatlerinde Suriye Milli Ordusu'nun kontrol altına aldığı iki köyü görmektesiniz. Muhalifler Ayn İsa'ya operasyon düzenledi ve muhalif kaynaklar burada Cehbel ve Muşeyrif köylerinin kontrolünü sağladıklarını duyurdu. Yine bölgede sözde PKK Cezire Bölge Güç İletişim Kurumu eş başkanı Türk askerlerinin suyu kestiğini belirtti. Bilindiği gibi bunlar şu an susuzluktan kurumak üzereler. Malik ve Seyda temas hattında yoğun çatışmaların yaşandığı belirtilmiş. Türk ordusunun konvoyu bugün erken saatlerde İdlib'in güneyindeki Cevelzaviye bölgesine doğru yola çıktı. Yine Ayn İsa bölgesindeki PKK ve YPG mevzilerini görmektesiniz. Hemen yanında bir üretim tesisi bulunmakta. Ayn İsa ve çevresi ağır top atışlarıyla bombalanıyor. Türk ordusu işin içinde şeklinde yabancı kaynaklardan iddialar var. YPG PKK Ayn İsa hattına takviye birlikler getiriyor. Ayn İsa'nın doğusundaki Müşerife köyünde SMO ile YPG PKK'lı teröristler arasında şiddetli çatışmalar yaşanıyor. YPG PKK mevzileri topçu atışlarıyla Türkiye tarafından vuruluyor. Ayn İsa'nın doğusundaki Müşerrife köyünde Türk kuvvetleri ile SDG arasında şiddetli çatışmaya ilişkin videolar ve fotoğraflar da paylaşılmış. Ayn İsa köylerinde Türkiye ve SDG'ye sadık gruplar arasında çıkan gece çatışmasında 11 teröristin öldüğü belirtiliyor. Türk güçleri Müşeriye, Seyda ve Malik köylerini, Ayn İsa kampını ve uluslararası M4 karayolunu ağır toplarla bombalıyor şeklinde de bazı kaynaklarda paylaşılmış. Burada dediğimiz gibi Türk kuvvetleri bugün sabah saat 5'te Muşefriye köyüne saldırdı şeklinde paylaşılmış. Tabi onlar saldırdı diyor, biz oraları inşallah kurtaracağız diyelim. Bununla ilgili Türk basınında pek fazla haber olmadığını da belirtelim. Tamamen Suriye ve yabancı kaynaklarda bu haberler paylaşılmış. Bu gelişmeleri takip ediyor olacağız. Hoşça kalın.